Bu elimde gördüğünüz bakır plaket. Bunun bir tarafı iletken bakır yüzeye sahipken diğer tarafı yalıtkan bir yüzeye sahip. Biz elektronik devreleri genelde bu plaket üzerine yapıyoruz. Bu şekilde her tarafı bakırlanmış bir halde geliyor bu plaket bize. Bunu daha sonra uygun yöntemlerle istediğimiz yolları üzerine çizip yolların geri kalan kısımlarını eriterek elektronik devre kartları üretebiliyoruz. En son bu ürettiğimiz kartın deliklerini delerek elektronik devre elemanları bu deliklerden geçirip diğer tarafa lehimlemesini yapıyoruz. Eğer ki çok hızlı bir şekilde bu işi yapmamız gerekiyorsa, yeterli ekipmana sahip değilsek elektronik devre yapmak için başka bir plaketimiz daha var. Şu elimde gördüğünüz delikli plaket. Bu plaketin 3 mm aralıklarla her bir noktasında deliği mevcut. Diğer yüzeyinde her biri birbirinden ayrı noktalara sahip bakır yüzeyler var. Bunların hiçbirisi birbirine temas etmiyor. Biz elemanımızı buradan geçirip diğer yüzeyine lehimleyerek bunu kullanıyoruz. Hızlı bir şekilde yapmak istediğimiz devrelerde kullanıyoruz. Bu seri üretim için uygun değil. Sadece yaptığımız devre bir tane olacaktır. Yani bu yaptığımız devreden aynı şekilde onlarca devre üretmemiz mümkün değil. Acil ihtiyaç durumunda, yani bir günü kurtarmak için yaptığımız devreler için bu plaket uygun. Ama biz bir seri üretim şeklinde yapacaksak veya aynı devreden çok fazla yapacaksak, bu devrenin çok uzun süre kalmasını istiyorsak, üzerine çok fazla bakır kablo kullanmak istemiyorsak, atlama yapmak istemiyorsak daha kullanışlı olan bakır plaket üzerine baskı devre çıkartarak elektronik kartımızı üretimini yapabiliyoruz. Elektronik devrelerde kullanılan bakır plaketler bu şekilde büyük halde satılıyor. Bunların değişik ölçüleri mevcut almak istediğimizde internette. Bu benim elimdeki şu anda 15 santime 20 santimlik bir bakır plaket. Bu plaketi ben küçük parçalara böleceğim kullanabilmek için. Küçük parçalara bölmek için öncelikle böleceğim ölçülerde çizgiler koyuyorum üzerine, noktalar koyup onları birleştiriyorum, çiziyorum. Daha sonra onları falçatayla çizerek, biraz da derin çizerek kırıyorum ve bunu o şekilde parçalıyorum. Şimdi bunun uzun olan kısmını, 20 santimetre olan kısmını tam bölünebilecek bir sayı olduğu için 4'e 4 santimetrelik uzunluklarla işaretliyorum. Aynı ölçüyü diğer tarafından da alıyorum. Şimdi bu çizgileri birleştirdiğimde benim plaketimin uzunluğu belli oluyor.
Kısa olan tarafı 15 santim. Bunu da ölçülere uygun olabilmesi için, yani aynı ölçülerde olabilmesi için standart. Bunu da uygun bir değere bölmem lazım. Şimdi bunu da ben 3 santimetre veya 5 santimetrelik ölçüye bölebilirim. Ben burada 3 santimetreyi tercih ediyorum. Çünkü daha fazla plaka çıkmasını istiyorum. Tabii siz istediğiniz ölçüde seçeceksiniz bunu. Size gereken neyse onu seçeceksiniz. Benim burada bu ölçüleri seçmekteki maksadım öğrencilerim bunları deney için kullanacağından dolayı daha fazla plaketim olursa yanlış yaptıkları zaman diğer plaketlerden tekrar düzeltme imkanı olsun diye. Şurayı tekrar ölçeceğim. 3'ü biraz kısa ölçmüşüm. 2.9 gibi. Plakamın keseceğim ölçüleri belli oldu. Göründüğü kadarıyla çizgilerimin bu olduğunu artık biliyorum. Bunun üzerinden falçatayla çizerek geçeceğim. Falçatayla çizerken cetveli koymayacağım bunun üzerine. Çünkü cetvel plastik olduğu için falçatanın ağzı bazen cetveli kesip orada kalabiliyor. Onun için bir tane daha plakam var elimde, plaketim var. O plakanın kenarını, plaketin kenarını kullanacağım. İlk kesmemde çok bastırmıyorum çünkü yanlış giderse düzeltme şansım olsun diye önce küçük bir kesik çizgi atıyorum buraya. Şunu da altına başka bir plaketim daha var, onu koyacağım ki falçatam buradan kaydığı zaman masayı kesmeyeyim. Aslında bunu daha uygun bir zemin üzerinde yapmak daha iyi. Çünkü bulunduğu yere zarar vermeyi istemeyiz. İkinci kesi biraz daha derin attım. Yani mümkünse üçüncü veya dördüncü çizgiyi de siz atın.
Plakamın çizdiğim ön yüzeyindeki bütün çizgilerin üzerinden falçatayla geçtim. Artık onlar kırılabilir seviyede ama böyle kırmak doğru değil. Bu şekilde kırarsam ben bunu arka tarafındaki şu plastik kısım içeriye doğru, kendi içine doğru gidiyor ve orayı kötü bir şekilde kırmama sebep oluyor. O nedenle o tarafı da çizmem lazım. Şimdi bunu örnek olarak size bir tane bırakacağım. Buradan kötü kırmanın nasıl bir şey olduğunu göstermek için örnek olarak bir tane bırakacağım. Ama hepsini ziyan etmek istemiyorum. Arka tarafları çünkü çok kötü oluyor o zaman. Umarım o kötü örnek gerçekten kötü bir sonuçta sonuçlanır size göstermek için. Şimdi bunu arka tarafından tekrar çizmek için ben burada falçatayla arka tarafına şöyle küçük bir iz yapıyorum. Daha sonra o izleri birleştiriyorum ve çizgiler aynen benim buradaki ön taraftaki çizdiğim çizgilerle eşit bir şekilde arka tarafından çizilmiş oluyor haliyle. Şimdi çizgilerim belli oldu. O çizgilerin üzerinden şimdi falçatayla tekrar geçeceğim. Bunu çizmeye gerek yok çünkü zaten çizgiler uçtan uca olduğu için buradaki plaketi üzerine koyup oradan bir çizik atacağım. Bu çizginin çok derin olmasına gerek yok ama olursa tabii iyi olur yine de. Yine şurayı koruma altına alalım. Burada tekrar dikkat etmemiz gereken noktayı hatırlatayım. İlk çizgiyi biraz yumuşak atmak lazım. Çünkü kayabiliyor falçatanın ucu. Daha sonraki çizgileri daha sert bir şekilde, daha derinden atabiliriz. Plaketin arka tarafını da çizdim. Fakat şuradaki iki tane kısmı çizmedim bilerek. Burasını çünkü yanlış kırabilmek için, kötü kırabilmek için bir örnek göstermek istiyorum. Şimdi bu nasıl kırılacağına bakalım. Şu şekilde, hatta şuradan aşağıya zorlarsam eğer, bu şekilde düzgün bir şekilde kırılacaktır onun ucu.
Bakın şuradan bir kötü bir şekilde kırıldı şu yüzey. Bu istemediğimiz bir şekil. Ama çok fazla bir etkisi olmayacak bunun. Şimdi bunu buradan ortadan kıracağım. Bunun kötü kırılmasını bekliyorum ama küçük bir parça olduğu için burada kötü kırılmayabilir. Umarım kötü kırılır. Ben örneğimi göstermiş olurum. Evet, kırıldı. Bakın burada diğerlerinden farklı olarak bunun şu plastik kısmı kötü kırıldı. Buna bakalım. Aynısının benzer bir parçanın nasıl kırıldığına bakalım. Arka tarafı çizilmiş olana. Gördüğünüz gibi düzgün bir şekilde kırılabiliyor. Plakaları böyle küçük parçalara bölüp o şekilde uygulama derslerini yapıyoruz biz. Çünkü büyük parça verdiğimiz zaman orada yapılan bir hata bütün parçanın, plaketin ziyan olmasına sebep oluyor. Bu şekilde küçük parçalardan daha sonra ihtiyaç halinde tekrar tekrar kullanabiliyoruz. Delikli bakır plaket kullanılırken istediğimiz ölçülerde yine bunun kesiminin yapılması gerekiyor. Burada ister cetvel yardımıyla bu ölçüleri alırsınız, isterseniz buradaki aralıkları sayarak bu ölçüleri alabilirsiniz. Bunu çok basit bir şekilde elinizle kırabilirsiniz. Çok zor değildir kırmak ama istediğiniz ölçüde kırmak istiyorsanız yine bir falçetayla bunun üzerinden çizmekte fayda var. Şimdi ben şöyle bakıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane delik bırakıyorum. 9. deliğin ortasından bir çizgi çiziyorum. Aynı şekilde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 deliği bırakıyorum. 9.sundan çizgimi çekiyorum. Bu çok kolay bir şekilde kırılacaktır. O çizdiğimiz yerden birazcık zorladığımız zaman bunun kırılması çok kolay. Yine bu ölçüde, dikey ölçüde de kırmak istediğimizde yine belli bir uzunluk hesapladıktan sonra belli bir noktasından, bir delik hizasından bunu çiziyoruz falçatayla. Ve zorladığımızda tam bizim çizdiğimiz yerden kırılacaktır.